Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi inceleyeceğimiz hissemizin adı Hayal Yapı. Hayal Yapı hissemizin grafiğini açmadan önce yasal uyarımızı yapalım. Ekranda gördüğünüz yasal sorumluluk metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Hissemizin grafiğini açtık. Her zaman yaptığımız gibi öncelikle iki bin yirmi üç yılının beşinci ayına, yani rally başlangıcına bir gitmek istiyorum. Niye gitmek istiyorum? Hissemiz geçmişte ne yapmış ki gelecekte ne yapabilir? Bunun yorumlamasını geçmişe bakarak yapmak istiyorum. Geçmişte iki bin yirmi üçün beşinci ayına cetveli koyduğum zaman gördüğüm şey neymiş hemen söylemeye çalışayım. Şimdi en büyük zirvesine geliyorum hissemizin. En büyük zirvesine geldim. Hem de nereden geldim? iki bin yirmi üçün beşinci ayından sonra yaklaşık kaç gün? Hatta şurası kırk dört gün içerisinde hissemiz yüzde kırk dokuz oranında bir yükseliş göstermiş. Onun dışında hiçbir yükselişi yok. Hiçbir atraksiyonu yok maalesef. O dönemde de hisseyi yakından takip etmiştim. Maalesef, e, kendini bir doğru rayın üstüne oturtamamıştı. Aşağıya doğru sürekli gitmişti. Yani yükselirken yavaş, e, yükselmiş, geriden gelmiş ve düşerken de çok hızlı, e, düşüşler yapan, burada görüldüğü üzere ani düşüşler yapan bir hissemiz idi kendisi. Peki son dönemde ne oldu? Son dönemde onuncu ayın on beşinde ne olmuş? Hemen bakalım. Biliyorsunuz endeksimiz burada yükselmeye başlamış idi. onuncu ayın on beşinde. onuncu ayın on beşinden cetvelimizi koyduğumuz zaman on sekiz gün içerisinde yüzde yedilik bir yükseliş görüyoruz. Fakat hissemiz yine onuncu ayın on beşindeki dip noktasına geldikten sonra bu sefer ne yapıyor? Bir yükseliş atağına geçiyor. Kaç günde bu atağı hangi seviyeye getiriyor hemen söyleyelim. Yükseliyor ve şu anda bulunduğu konum itibariyle hissemiz yüzde kırk altılık bir yükseliş göstermiş elli gün içerisinde. Yani hissemizin geçmişi maalesef, e, özellikle iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılında, e, kötü bir performans sergilemiş. Fakat son elli gün içerisindeki getirisi gayet güzel diyebiliriz. Fakat Hissemizin bilançosuna baktığımız zaman özellikle çeyrekliklere bakmak istedim. Hani bir gelişme var mı? Yıllık bazda muhtemelen kötüdür. Bari çeyreklikte iyi olsun dedim. Çeyreklikte de bir önceki dönemin yarısına düşmüş satışlar. FAVÖK'te e, çok daha fazla düşüş görülüyor. Çeyreklik net karımız da maalesef bir önceki dönemde yaklaşık aynı rakamlarda. Bundan dolayı zaten yıllık bazda bakacak olursak bayağı bir sıkıntı var. kırk sekiz binden iki milyon, iki buçuk milyona kadar bir düşüş. FAVÖK'te yüzde elli üçlük bir kayıp. Öz kaynaklarda eksi onluk bir eksilme. Satışlarda da yüzde yirmi altılık bir düşüş. Yani bütün bu toplamda genel tabloya baktığımız açısından bilanço çok kötü durumda diyebiliriz. Bu bilançoyla hissemizin elli günde yüzde kırk altı yükselmiş oluşu bile büyük bir başarı gibi duruyor. Yani hisselerde biliyorsunuz tahtacı hissenin elinden tuttuğu zaman ne yapıyor? Yukarılara kadar götürebiliyor ve hatta birkaç kat bile kazandırtabiliyor. Ama tabii doğru zamanda çıkmayan yatırımcı ne oluyor? Hissenin içerisinde de kalabiliyor. Bunda ne olur bilemiyorum. Hani çok absürt de bir durum yok. yüzde kırk altı çok da büyük bir rakam sayılmaz. E, fakat dikkatli olmak gerekiyor hissenin içerisinde iseniz. Çıkış sinyalini gördüğünüz anda hisseden çıkış yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız hani burada küçük küçük e, mumlar görüyorsunuz. Atıyorum yirmi günde e, belli bir seviyeye gelmiş. O yirmi günlük seviyeyi, yükselişi iki günlük tabanla e, yok edebilir. E, bütün hisseler için bu durum geçerli. E, sat sinyalini görür görmez hisseden çıkmanızda fayda var diyelim. Evet, hissemizin bir de isterseniz F K değerine bir bakalım. F K değerini maalesef göstermemiş fakat F D bölü FAVÖK değeri on küsür, gayet makul bir rakam diyebiliriz. Muhtemelen F K'da buna yakın bir rakamdır. Zaten yükselememiş bir hisseden bahsediyoruz. Lot sayısı da çok pahalı olmasa gerek. Şimdi bu yükseliş nereye kadar devam eder? İsterseniz onu bir öngörmeye çalışalım. Şuradaki tepe noktasını görüyorsunuz. Buradaki tepe noktası kaçmış? İşte üç virgül elli sekiz falan. Özellikle şunu da içine al-, almamız gerekiyor. Buranın tepesi üç virgül altmış üçmüş. Biz kaçtayız? üç virgül altmış. Eğer üç virgül altmış üç seviyesinin üstünde günü kapatmayı başaramazsak bu yükselişin devam edebileceğini söyleyemeyiz. üç altmış üçün üstünde, yani üç altmış altı olur, üç altmış yedi olur. Oralarda falan günü kapatabilirsek bu yükseliş aynı hızda devam edecektir diyebiliriz. Nereye kadar devam eder? Bunun cevabını da isterseniz verelim. üç seksen sekize kadar devam edebilirmiş bu tırmanış, eğer üç altmış üçün üzerinde günü kapatabilirsek. Evet, e, söylenecek fazla bir şey yok. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen linkine de tıklayabilirsiniz. Telegram'da da Borsa Treni adında bir grubumuz var. Videonun altında linkini de linkine ulaşabilirsiniz. Oradan kanalımıza, grubumuza girebilirsiniz. Yorumlar kısmından da olumlu, olumsuz eleştirilerinizi bekliyoruz. Yazarsanız bize seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.